Ee, unsur tanıma adı üzerinde, unsurlar üzerinde çalıştık hep baştan beri. SolidWorks'te çeşitli e, feature'ları, yani unsurları üst üste ekleyerek çeşitli üç boyutlu katılar ve parçalar oluşturduk. Sonra bunları birleştirdik. Montajlar elde ettik. E, tam tersi bir işlem de yapmak mümkün SolidWorks'te. Örneğin elinizde bir parça var. Örneğin işte burada e, şu anda göremediğiniz farklı bir formatta, S T P formatında üç boyutlu modellenmiş bir parça var. Bunu işte başka bir firmadan aldınız, başka bir müşteriden aldınız ya da müşteri sizden önce, tasarımcı olarak sizden önce başka bir tasarımcıya gitmiş, onunla bazı başlangıçlar yapmış ve o başlangıçlar da işte başka bir formatta, örneğin S T P formatında elinde mevcut. Bu başka formattaki parçanın unsurlarını tanıyarak, kısmen ya da tamamen tanıyarak size üzerinde değişiklik yapma imkanı sağlayan bir araç bu unsur tanıma. Yani biraz e, hızlı çalışabilmek için biraz böyle basit parçalar seçtim. Örneğin böyle bir boru, işte valve kutusu ya da işte şasisi gibi bir şey var burada. E, gördüğünüz gibi S T P olarak bunu import etti program. İçeride tek bir tane solid body var. Katı gövde. Ama dikkat ederseniz bu zaten çok basit. Burada extrude'lardan oluşuyor. İşte delikler var. Ee, çok basit unsurlardan oluşan bir parça. Bunun üzerindeki unsurların ne olduğunu göremiyoruz gördüğünüz gibi. Ama bunları tanıma imkanımız var. Ee, burada insert'ün altında Feature Works diye bir şey var. Ee, bu da bir eklenti aslında. Yani şu add-ins'den, eklentilerden bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Eğer sizde görünmüyorsa kapalı olabilir. Add-ins'den e, açıp bunu aktif etmeniz gerekiyor. Insert Features. İki tane burada seçenek var. Bir tanesi Recognize Features, unsurları e, tanı. Diğeri de Options. Options'ta e, işte bu işlem sırasında kullanacağı çeşitli seçenekler var. İşte hangi unsurları öncelikli tanısın vesaire. İşte unsurların hangi parametrelerine göre e, tanımlama işlemi yapsın. İşte otomatik olarak sketch'lere ölçü versin mi vermesin mi vesaire. İşte ilişkiler eklesin mi eklemesin mi, bunları seçebiliyorsunuz. E, ben şu ana kadar default ayarlarla kullandım genellikle. Yani orada bir değişiklik yapmam gerekmedi ama e, duruma göre deneyip değişiklik yapabilirsiniz. Şu anda örneğin kullanmak istediğim şey Recognize Features. Ama şu anda gördüğünüz gibi pasif, aktif değil. Seçemiyorum bunu. Niye? Çünkü bu S T P file olarak klasörümüzde bulunduğu için ben bunu buraya import ettiğimde bir link, yani bu S T P dosyasına bir bağlantı da halen korunuyor SolidWorks parça dosyasında. Eğer bu S T P dosyasını da bir şekilde değiştirecek olursam üzerinde yaptığım değişiklik otomatik olarak buraya etkileyecek. Ama bu durum bu otomatik olarak e, unsur tanımayı ola, e, izin vermiyor. Unsur tanımaya izin vermiyor. Çünkü e, <clears throat> tanıdığımız unsurları geçersiz hale getirir. Eğer burada bir e, değişiklik yapıp bu değişiklikler bu dosyaya etkirse tanıdığımız unsurların bir anlamı kalmayacak. O yüzden bu şartlar altında unsur tanıma çalışmıyor. Ama bu bağlantıyı kopartırsak, yani bu S T P dosyasına olan linki kırarsak şuradan dissolve features diyerek hemen zaten uyarı diyor, uyarı veriyor. Warning, this operation can't be undone. Do you really want to break link with original C A D model? Tamam, yani e, çünkü unsurları tanımak istiyorum. Original C A D modelde zaten benim SolidWorks'te kullanabileceğim, değiştirebileceğim bir şey değil örneğin. E, onu sadece bir başlangıç noktası olarak kullanacağım ve üzerinden devam edeceğim. O yüzden yes, break the link diyorum. Bağlantıyı koparttığımda gördüğünüz gibi burada imported bir diye bir böyle bir e, import edilmiş bir katı gövde haline dönüştü. Ama tabii ki şekilde bir değişiklik yok. Hemen buradan bakıyorum. Insert FeatureWorks, Recognize Features şu anda aktif. Hemen bastım ona. Çıkan menüde e, işte otomatik olarak tanımak istediği, tanımasını istediğimiz unsurları seçiyoruz. E, Local Recognition Entities diyor. Örneğin sadece bazı bölümlerin tanımlanmasını istiyorsak onları burada seçiyoruz. Yani yüzeyler olarak seçiyoruz onları. E, otomatik ya da interaktif diye de iki seçenek var. Otomatik de adı üzerinde otomatik olarak bu işlem ne yapabiliyorsa yapıyor. İnteraktifde ise seçiyorsunuz. Örneğin e, tanım, ben buradan unsuru ben kendim tanıyorum aslında. Otomatik tanımlamış, e, tanım, tanımlamayı kullanmıyoruz. Ben kendim tanıyorum. Örneğin bir tanesini yapayım. Ne var burada? Hole var. Hole, delik. Deliği tıkladım. Örneğin şurayı seçtim. Şu iç yüzeyi seçtim. Deliğin iç yüzeyini. Sonra recognize dedim. Hemen o delik kayboldu. Örneğin şu anda ben buna OK dersem gördüğünüz gibi o delik geldi buraya. Undo yapıyorum. Tekrar şey yapayım. Tekrar buna en baştan başlayayım. FeatureWorks, Recognize Features dedim. Ee, ama yani otomatik bu interaktif yapmak biraz uğraştırıcı açıkçası. Bir de makine burada bizim göremediğimiz başka detayları da çok rahatlıkla görebiliyor. Örneğin şu anda otomatik olarak bu işlemi yap diyeceğim. İki seçenek var. Bir sonraki adıma git diyebilirim. Next derim. Çalışıyor.
Bu arada bakın burada bir animasyon oluyor. Tanıdığı unsurlar tek tek kayboluyorlar. Ve işlem bitirdiği zaman bize bir liste veriyor. Ben bu e, parçadan bu unsurları çıkarttım diyor. Çok güzel diyorum. Peki OK dediğimde yeni bir dosya açıyor. Parça dosyası açıyor ve orada bu parçayı, elimizdeki parçayı tanıdığı unsurlar cinsinden bize sunuyor. Biraz uğraşıyor burada. Şu anda parçamız çıktı ortaya. Gördüğünüz gibi soldaki menüdeki tek bir parça artık bizim tanıdığımız, kullanmaya alışkın olduğumuz unsurlar haline döndü. Her birinin altında sketch'i var. Ee, örneğin bunu edit edip şu anda örneğin burada bazı değişiklikler yapma imkanım var artık rahatlıkla. Ee, bunları ölçülendirebilirim. Ölçülerini değiştirebilirim. Ee, zaten Options'da öyle bir seçenek de vardı. Yani FeatureWorks Options'da istersem Size two neredeydi? Dimensions'daydı. Enable Auto Dimensioning of Sketches dediğim zaman o e, ölçüleri otomatik olarak da yapmasını isteyebilirim. İstersem ilişkilerde gerçekleştirebilirim. Özellikle böyle temel biçimlerden oluşan parçalarda oldukça iyi sonuçlar veren bir e, araç bu. Ve bize de bazı imkanlar, olumlu imkanlar sağlayabilir. Örneğin bu parçayı kapatayım. Başka bir parçada deneyelim. İkinci parçayı açalım. Bu da böyle bir parça. Gene bundaki aynı işlemi yapayım. Dissolve Features diye. Orijinal parçaya olan bağlantıyı kopartıyorum. Sonra şunu şöyle. <clears throat> Sonra Insert FeatureWorks Recognize Features dedim. Demin sağ tuşa, Next tuşuna basarak önce listeyi görmüştük. Sonra o listeyi onaylayarak sonuca ulaşmıştık. Örneğin o aşamayı pas geçip doğrudan OK'ye de basabiliriz. Bu arada standart unsurlara ek olarak sheet metal unsurları da tarayabiliyor. Örneğin burada bir kıvrılmış, bükülmüş sheet metal, levha metal bir parça varsa onunla ilgili de unsur taraması da yapabiliyorsunuz. Ee, otomatik olarak yine bu OK'ye basalım. Buradaki animasyonu izleyelim neler yapıyor.
Tanıyabildiği unsurları tek tek siliyor ve kalanlar üzerinde çalışmaya devam ediyor. Yapabildiğini kadar, yapabildiği kadar unsuru tanıyor ve artık bazı detaylarda tabii tanımlama gerçekleşmeyebiliyor. O durumda da o bölümleri e, import edilmiş katılar olarak bırakıyor. Örneğin şu anda şu kısmı import edilmiş katı olarak bıraktı. Geriye gittiğimizde yani bu kısmı unsurlar olarak tanımlayamadı. E, isterseniz bu bölümü siz interaktif olarak devam edebilirsiniz. Yani illa bunu tanımlamasını isterseniz o bölümü e, şuraya işte extrude yap, burayı delik yap falan diye interaktif olarak deneyebilirsiniz. Gene hepsinde olduğu gibi e, üzerinde edit yapabileceğimiz, modifiye edebileceğimiz sketchler vesaireler çıktı. Burada bir ölçü de vermiş. Bunu da kapatalım. Üçüncü örneğe bakalım. Üçüncü örnek. Dördüncü örneği bir deneyeyim. Dördüncü örneğim burada. Gene bağlantısını kopartıyorum. Insert FeatureWorks Options'tan bu sketchleri bir açayım. Auto Dimensioning of Sketches diyor. Peki onu bir deneyeyim. Insert FeatureWorks, Recognize Features. Doğrudan OK'ye bastım. Gene işlem devam ediyor. Gördüğünüz gibi ölçekler, ölçüler de artık işlendi modele. Tek tek bize şu anda gösterirken herhalde ölçülendirme yapıyor. Ya burada aslında önemli bir artificial intelligence var. Yani bu, bu yaptığı kolay bir iş değil. Gerçekten bir yazılım e, yazılımı bunu yapıyor olması çok güzel. Unsur tanıma bu kadar. Temel olarak bizim ihtiyacımız olacak olan kısım bu kadar. E, kullandıkça, yani kullanma ihtiyacı duyarsanız ileride kullandığınız miktarda bunun detaylarına da girebilirsiniz. Baş, bu interaktif e, tanıma vesaire gibi şeyler e, kullanabilirsiniz. Dediğim gibi temel e, unsurlarla oluşturulmuş bu tarz parçaları tanımakta çok başarılı. Gördüğünüz gibi hiç hatasız bunu tanıdı.
Ee, şimdi örneğin elimizde böyle bir parça var. Unsurlarla ilgili, unsur tanıma ile ilgili söyleyeceğim bu kadar. <clears throat> Şimdi bir modeller yapıyoruz. E, modelleri müşterilere yapıyoruz ya da e, bazı durumlarda da potansiyel müşteriye yapıyor olacaksınız. Yani karşınızdaki insan aslında şu anda müşteri değil. Ona bazı modelleri, dosyaları göstermeniz gerekiyor ve e, ama istiyorsunuz ki e, dosyaları gö- görsün karşı taraf ama teknik veriyi de alamasın onlardan. Yani o dosyaları üretemesin, kopyalayamasın, bir şekilde e, bilgisayarına kaydede, kaydedemesin ya da kaydedebilse bile üretimde kullanamasın. Üretim verilerini bu dosyalar e, taşımasın istiyorsunuz. Bu önemli bir konu. Yani bunu normalde işte görsel gö- gö- gönderirsiniz karşı tarafa ama karşı taraf sadece görselden bir şey anlamaz. Bu şekilde ekranda bazı, yani tasarladığınız nesneyi döndürerek detaylarına da bakmak ister. Hatta bazı durumlarda ölçmek ister. Ölçmesi gerekebilir. Örneğin kendi e, bu parçayı takacağı e, bölüm artık neyse, makina vesaire ürün, onun üzerindeki detaylarla sizin parçanızın, sizin tasarımınızın detayları uyuşuyor mu diye ölçmesi de gerekebilir. Bunu sağlamak için bu imkanı bize veren eDrawings diye bir program üretmiş SolidWorks. O da burada. eDrawings aslında e, SolidWorks'ü kurduğunuz zaman bilgisayarınıza otomatik olarak kuruluyor. Eğer setup'tan kurma diye seçme, seçmediyseniz, yani kurulum yapmamasını e, istemediyseniz setup'tan, sizde otomatik olarak zaten var. Çünkü siz SolidWorks kullanıcısınız. E, eDrawings de Dassault Systems'ın, yani SolidWorks üreten firmanın ürünlerinden bir tanesi. Ve sizde otomatik olarak var. Ama karşınızdaki müşteride SolidWorks olmadığı için doğal olarak eDrawings de olmayacaktır. E, edrawings viewer nokta com sitesinde e, rahatlıkla bunu indirebiliyor herhangi bir kişi. Yani karşınızdaki kullanıcı işte buraya giriyor. Download eDrawings diye Google'dan taradığı zaman zaten otomatik olarak bu sayfa ilk bir numarada çıkıyor. eDrawings Viewer diye bir program. Başka bunun işte türevleri vesaireleri de var. Ee, bizim kullanacağımız burada. Windows Users, işte Mac Users buradan düğmeye basarak indiriyor programı ve bilgisayarına kuruyor. İşte eDrawings Publisher for SolidWorks örneğin seçiyor ve bilgisayarına kuruyor. yedi sekiz megabayt uzunluğunda bir program ya da işte dokuz on o civarlarda bir program bu. Ve ücretsiz bir program. Dediğim gibi amacı da buradaki dosyaları göstermek. Ama tabii ki bunu yapmak için öncelikle sizin dosyanızı çevirmeniz ve göndermeniz gerekiyor karşı tarafa. Onu da Save menüsünden Publish to eDrawings seçeneği, yani eDrawings programına yayınla seçeneğine tıklayarak yapabiliyorsunuz. Bunu yaptık şu anda. Örneğin şu, şu anda bizim programımız burada, buradaki parçamız farklı bir kodlamada e, değişik bir dosya tipine dönüştürülerek daha gizli, üzerinde daha az teknik detay içeren ve çözülmesi daha zor bir dosya haline getirilerek eDrawings programına gönderiliyor. Şimdi bizim buradaki parçamızda bir tane konfigürasyon var. Default konfigürasyon. Burada Save Configurations to eDrawing File diyor. İsterseniz bunun başka konfigürasyonlarını da kaydedebiliyorsunuz. Nedir konfigürasyonlar? Göstermiştik ilk, ilk dönem. İşte örneğin bunun dört deliklisi olabilir ya da iki deliklisi, çapraz iki deliklisi olabilir. İşte bunun bazasının ona on milimetre ya da yüze yüz milimetre olanı olabilir. iki yüze iki yüz milimetre boyutta olanı olabilir. Vesaire gibi. Buradan değişik konfigürasyon seçimleriyle bu farklı özelliklerde aynı parçanın farklı türevlerine ulaşabiliyordunuz. Burada bizim tek bir e, konfigürasyonumuz olduğu için default'u seçtim doğrudan. Şimdi bu veri eDrawings programına aktarılıyor. eDrawings programı yüklenecek şu anda. Onu bekliyoruz. Bazı işlemler devam ediyor bu arada. Evet, eDrawings programım geldi. Aynı SolidWorks'te olduğu gibi müşteriye bunu gönderdiniz, e, veriyi. Yani o da gönderdiğiniz veriyi aynı bu şekilde eDrawings programı üzerinde inceleyebilecek. İşte buradan çeşitli seçenekler aktif edip işte wireframe ya da gölgelendirilmiş olarak bakabilecek. İşte değişik bakış açılarından izleyebilecek parçanızı. Özelliklerine bakabilecek, işte kütlesine vesaire. Burada sizin parçanın temel özellikleri, hacmi vesairesi. Şu anda e, malzemesi atamadığımız için o görünmüyor. İşte hangi malzemeden olduğu, yo- yoğunluğu vesairesi gibi özelliklerine bakacak. Ee, isterseniz çeşitli damgalar vurabiliyorsunuz üstüne. İşte gizli diyorsunuz mesela. Bu e, bu gönderdiğiniz dosya her zaman için bu gizli damgasıyla görünecek karşıda. E, müşteri isterse ölçüm yapabiliyor demiştim. Örneğin işte şu yüzeyle şu yüzeyin arası ne kadardır e, diye bir ölçüm yapabiliyor. İşte yüz beş milimetreymiş. Şuradan görüyor onu. İsterseniz optionlardan bu ölçme izinlerini vesaireleri açıp kapatabiliyorsunuz. Yani isterseniz müşteriye bunu ölçmesin diyebiliyorsunuz müşteri.
Kesitten bakabiliyor vesaire. Ee, şimdi siz bunu örneğin eDrawings programınıza şu anda export ettik. Şu anda eDrawings programında bakıyoruz. Ee, karşı tarafa göndermemiz için tabii ki başka bir formata çevirmemiz gerekiyor. Araçlar da var. İşte seçenekler var burada. Seçeneklerden ayarlıyoruz. İşte ölçüme izin ver vesaire. Gel diyeyim. Şuradan farklı kaydet diyelim. İsterseniz bakın şifre vesaire koyabiliyorsunuz. Farklı kaydet dediğimde eDrawing dosyası öncelikle kendisinin bir dosyası var. E-part dosyası eDrawing. Ama başka olanaklar da var. İşte zip olarak kaydedebiliyorsunuz. E-part dosyasını ziplemiş olarak kaydediyorsunuz. Ya da güzel bir şey var. Örneğin karşı taraftaki müşteri hiçbir şeyden anlamıyor. Yani ona diyorsunuz eDrawings programını indir, bilgisayarına kur. Sonra bu dosyayı açabileceksin diyorsunuz. Ama açamıyor karşı taraf. Bunu bir şekilde başaramıyor. Öyle bir durumda bakın executable, yani yürütülebilir bir dosya olarak da kaydediyor eDrawings bu dosyanızı. O zaman karşı tarafa doğrudan o exe'yi gönderiyorsunuz ve exe'yi çift tıkladığında karşı taraf öncelikle o exe zaten bütünsel olarak eDrawings programını da içeriyor ve önce kendini yüklüyor, programı yüklüyor. Sonra aynı exe'nin içerisinde olan sizin dosyanızı, bu parça dosyasını yüklüyor ve <coughs> karşı tarafı gösteriyor. İlginç olan işte görsel olarak vesaire kaydedebiliyorsunuz. Güzel, ilginç olan bir şeylerden bir tanesi web sayfası olarak kaydedebiliyorsunuz. Onu bir deneyelim. Dropbox diyelim. Sunumlar ikinci dönem. Örneğin part on sekiz nokta H T M L'yi şu anda web sayfası olarak kaydediyorum. Part on sekiz nokta H T M L diye geldi. beş nokta otuz altı megabayt uzunluğunda. Hemen bir tane Chrome açıyorum. Chrome açtım. Sonra bunu tutup Chrome'a atıyorum. Burada da aslında bu sırada yapılan işlem gene eDrawings programı e, yükleniyor ve parçanız gösteriliyor. Umarım gösterilecek yani. Şunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Gördüğünüz gibi tamamen browser'ın içindeyiz. Parçamız yüklendi. Gene imkanlarımız var. Çeşitli imkanlar biraz daha kısıtlı. İşte kesitten bakabiliyoruz. Ee, başka konfigürasyonlar varsa onları seçip açıp kapatabiliyoruz. Vesaire. Buradan çeşitli görüş tipleri arasında geçiş yapabiliyoruz.
Ölçü imkanımız yok mu herhalde, onu seçmedik kaydederken. Yani böylece müşteri sizin dosyanızı, sizin tasarımınızı inceleyebiliyor ve e, fikir sahibi olabiliyor. Sonra da sizden işte sipariş verip vermeyeceğine karar verebiliyor. Bu da böyle bir basit, faydalı bir araç. Kapatayım bunları. Şunu da kapatalım. Kaydetmeyelim. Kapatalım.